Yüksek hızda uçarken bir şahinin burnuna giren hava ciğerlerinin patlamasına neden olabilir. Böyle bir problemin çözümü olarak Yüce Allah, şahinin burun deliklerinde kemikli tüberkül adlı çıkıntılar yaratmıştır. Tüberkül adı verilen bu kemiksi çıkıntı havayı yavaşlatarak burun deliklerinden giren hava basıncının doğrudan akciğer hasarına neden olmasını engelliyor. Böylelikle havanın vücuda yavaşça girmesine izin veriyor. Mühendisler jet motorlarındaki hava girişini de benzer şekilde böyle çözdüler. Ne hikmetse Şahin'e tesadüf diyenler jet motoruna dahiyane tasarım diyorlar. İnsanoğlu jet motorlarındaki bir sorunu doğadan ilham alarak çözmüşken, yani doğada var olan aklı üstad kabul edip ondan ders almışken, hala bu doğadaki biyolojik makinelerdeki ince tasarıma rağmen Allah'ı inkar etmek, yüce yaratıcıyı takdir manasında tesbih etmemek, bunu anlamak mümkün değil.